Anılarımızı tekrar yaşayamasak da mekansallaştıkları ölçüde onları yeniden ziyaret edebiliriz. Yani ev bize bir hayaller bütünü sunar. Bachelard da bu hayalleri bir düzene sokmak için iki bağlantı teması kurmuş. Biz bugün bunlardan ilki üzerinde duracağız. O da evin dikey bir varlık olarak hayal edilmesi, aşağıdan yukarı yükselmesi ve bu yönde farklılaşması. İlk etapta kulağa biraz karmaşık geliyor ama Bachelard bunu mahzen ve tavan arasıyla somutlaştırarak basitleştirmiş. Tavan arası ve mahzeni bir mıknatısın iki kutbu gibi düşünebiliriz mesela. Müstakil bir ev hayal edelim. Kapısı, penceresi, kırmızı bir çatısı olsun çocukken çizdiğimiz gibi. Gökyüzüne en yakın alan olan tavan arası akılsallığı temsil ederken karanlıklara gömülü olan mahzen akıl dışılığı temsil ediyor. Mesela çatının neden var olduğunu ilk bakışta anlarız. Bizi dış etkenlere karşı korur. Yeni bir yere gittiğimizde mesela oranın iklimini çatının eğiminden anlayabiliriz. Netliği ve sağlamlığı barizdir. Bundan yola çıktığımızda çatıya doğru yükseldikçe düşüncelerimiz de berraklaşır. Tavan arasında çatı strüktürünü bütün çıplaklığıyla görmek bize iyi hissettirir. İşte Bachelard da bu özelliklerden yola çıkarak tavan arasını akılsallıkla özdeşleştirmiş. Diğer tarafta mahzene baktığımızda karanlıklara gömülmüş bir alan görüyoruz. Yer altına en yakın olduğumuz alan da diyebiliriz. İşte bu yüzden de zihnimizin en akıl dışı yerleri mahzende gizlidir.